Dersimize başlıyoruz. Bugünkü dersimizin konusu hayvan ve çevre sevgisi. Bu çevreyi hayvan ve bitki gibi çeşitli varlıklarda ortak kullanıyoruz. Bunun için olduğumuz çevrede bulunan hayvan ve başka başka canlılara sevgi ve şefkatli, merhametli davranmamız şarttır. Dinimiz bütün hayvanlara karşı şefkatli davranmayı bizlere öğütlemektedir. Allah hayvanları insanlar için yaratmıştır. Hayvanları bizim insanların hizmetine vermiştir. Kur'an'da Yasin suresinde Allah buyuruyor ki, görmediler mi? Biz onlar için ellerimizin, kudretimizin işareti olan hayvanları yarattık. Onlar bu hayvanlara sahip oluyorlar. O bütün çiftleri yaratan, üzerlerine kurulası, sonra da oturduğunuzda Rabbinizin nimetini hatırlayıp ve bunu hizmetine veren Allah'ın şanı, ismi çok yücedir. Şüphesiz biz Rabbimize döneceğiz diyesiniz diye sizler için bindiğiniz gemiler ve hayvanları yaratandır Allah.
Biz hayvanlar için kapımızın önüne bir kap su koymalıyız. Köpekler, hayvanlar gelsin, su içsinler. Tamam mı? Bu da çok güzel. Hayvanlara iyilik yapan insanlar olduğu gibi kötülük yapan, onlara zulüm, eziyet yapanları da görüyoruz. Hayvanlara eziyet etmemeliyiz. Peygamberimiz buyuruyor ki, kedisi aç bırakıp ölümüne sebep olan bir kimsenin ahiret gününde cezalandırılacağını bizlere haber vermiştir. Peygamber Efendimiz buyuruyor: merhamet edenlere Allah da merhamet yapar. Merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez buyuruyor. Bir gün Peygamberimiz arkadaşlarına şöyle bir olay anlattı. Bir adam yolda yürürken çok su istedi. Sonra bir kuyuya gördüler. Kuyunun içine inip susuzluğunu giderdi. Kuyudan çıkınca susuzluktan soluyan, nefes alan, yaş toprağı diliyle yalamakta olan bir köpek gördü. Adam kendi kendine düşündü. Bu köpek de çok susamış, su istiyor. Deyip tekrar kuyuya girdi. Ayakkabısına su doldurdu. Evet. Ayakkabısının içine su koydu.
İnternet var mı? Var. Cami 3 mü burası? Cami 2 mi? Tamam.
Ve köpeğe su içirdi. Allah da bu adamın davranışından çok mutlu oldu. Biz Müslüman olarak her zaman hayvanlara şefkat göstermemiz lazım. Hayvanları sevmemiz lazım. Çünkü neden? Hayvanları Allah bizler için, insanlar için yaratmıştır. Tamam.